Bir kimseye büyü yapılmış ise, bir kimse kendisine büyü yapıldığını fark etmiş ise, bu kimse ne yapacak? Bu kimse bu büyünün etkisinden nasıl kurtulacak muhterem kardeşim? Nasıl kurtulacak? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bizzat kendisi üzerinde uygulayarak bu büyünün etkisinden kurtulmanın formülünü bizlere bildiriyor muhterem kardeşim.
إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين.
Kişiyi helak edecek yedi büyük günahtan üçüncüsü. Buyuruyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Büyü yapmak, yani bir kimsenin büyücülük yapması en büyük günahlardan bir tanesidir. Şimdi muhterem kardeşlerim, dinimize göre ilim öğrenmek muhteremdir. Yani hürmete layık olan bir meseledir ilim öğrenmek. Lakin dinimiz hiçbir ilmi hiçbir zaman kötüye kullanmaya müsaade etmez. Dinimizin müsaade etmediği ve şu anki günümüzde de en çok kötüye kullanılan ilimlerden bir tanesi de budur. Büyüdür, yani büyücülüktür. Dedim ya, dinimizin bu konuda hiçbir şekilde müsaadesi yoktur. Biraz evvel de belirttiğim gibi en büyük günahlardan bir tanesidir. Bir kimsenin büyü yapması, büyücülükle uğraşması tamamıyla Müslümanlığa zıt olan bir durumdur muhterem kardeşlerim. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin de bu konu hakkındaki uyarıları çok ciddi boyuttadır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Nesai'de geçen bir hadis-i şerifte her kim bir düğüm atar ve ona üflerse, yani bir kimsenin kötülüğü için, bir kimsenin hayatının alt üst olabilmesi için, bir kimsenin evlilik hayatının son bulması için, yuvasının yıkılması için, iş hayatının son bulabilmesi için, dünyanın kendisine zindan olabilmesi için bir düğüm atar ve ona üflerse muhakkak ki o kimse büyü yapmış olur. Ve her kim de büyü yaparsa o kimse kesinlikle şirke düşer buyuruyor muhterem kardeşim. Hadis-i şerifin ifadesi bu kadar açıktır. O kimse kesin olarak şirke düşer. Şimdi bu hadis-i şerife baktığımızda muhterem kardeşlerim, büyü ile uğraşan bir kimse, büyücülük yapan bir kimse daha bu dünya hayatındayken tekrardan iman edip tevbe etmediği takdirde, bu günahından dönmediği takdirde ahirette ebedi olarak sonsuz azaba maruz kalacaktır. Bu büyücülük yapmanın sonucu bu kadar felakettir yani. Allah Azze ve Celle cümlemizi muhafaza eylesin. Şimdi bu bahsettiğim hadis-i şerif büyü yapan, büyücülük ile uğraşan kimseler için buyurulan bir hadis-i şerifti. Bir tane daha hadis-i şerifimiz var. Bu bahsedeceğim hadis-i şerif de muhterem kardeşlerim büyüye inanan, büyü yaptıranlar için buyurulan bir hadis-i şerif. Aynı şekilde Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Ebu Davud'da geçen bir hadis-i şerif. Çok iyi dinleyelim inşallah.
Her kim bir büyücüye, bir kahine inanırsa o kimse Allah Azze ve Celle'nin indirdiği Kur'an'a inanmamış olur. Şimdi soruyorum sizlere muhterem kardeşlerim. Bir kimse Kur'an-ı Kerim'in sadece bir ayetine inanmamış olsa ne olur? Mesela ben Kur'an-ı Kerim'in bütün ayetlerine inanıyorum. Kur'an-ı Kerim'in tamamına inanıyorum. Fakat sadece inne a'taynakel kevser ayetine inanmıyorum dese kimse ne olur muhterem kardeşim? Direkt olarak kafir olur. Hiç lafı yumuşatmaya, esnetmeye gerek yok. Kur'an-ı Kerim'den bir kişi bir ayete inanmamış olsa direkt olarak kafir olur. Kur'an-ı Kerim'in sadece bir ayetine inanmaması kişinin kişiyi kafir ediyorsa muhterem kardeşim, Kur'an-ı Kerim'in tamamına inanmamak da kesin olarak, kesin bir dille, daha kesin bir dille kişiyi kafir eder. Hadis-i şerifte bildirilen neydi? Her kim bir büyücüye, bir kahine inanırsa, gidip de bir kahinin, büyücünün yanına büyü yaptırırsa, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin tabiriyle o kimse Kur'an-ı Kerim'e inanmamış olduğundan dolayı, Kur'an-ı Kerim'i kabul etmemiş olduğundan dolayı o kimse de kafirdir. Dedim ya biraz evvelde, sonucu bu kadar şiddetlidir muhterem kardeş. Aynı şekil bu kimse de tekrardan bu günahından dönmediği müddetçe, tekrardan bu günahından dolayı tevbe edip iman etmediği takdirde muhterem kardeşim, ahirette ebedi olarak sonsuz azaba maruz kalacaktır. Şimdi bu paylaştığım iki tane hadis-i şeriften şu sonuçları çıkarabiliriz. Büyü yapan da, yaptıran da, büyüye inanan da. Bunların üçü de Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin ifadesiyle kesin olarak İslam dininden çıkmıştır. İşte bu sebeplerden dolayı değerli kardeşim, büyü yapma günahı, büyü yaptırma günahı en büyük günahlardan bir tanesidir. Allah Azze ve Celle cümlemizi muhafaza eylesin. Ve ayrıca şunu belirtmek istiyorum muhterem kardeşlerim. Bir kimseye büyü yapılmış ise, bir kimse kendisine büyü yapıldığını fark etmiş ise, bu kimse ne yapacak? Bu kimse bu büyünün etkisinden nasıl kurtulacak muhterem kardeşim? Nasıl kurtulacak? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bizzat kendisi üzerinde uygulayarak bu büyünün etkisinden kurtulmanın formülünü bizlere bildiriyor muhterem kardeşim. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bu yapılan büyünün etkisinden kurtulmanın kesin tedavisini bizlere bildiriyor, bizlere aktarıyor, bizlere örnek oluyor muhterem kardeşlerim. Onu da şu şekilde paylaşmaya çalışayım. Yahudiler Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin peygamberliğini hazmedemiyorlardı. İslam dini gün geçtikçe yükseliyordu muhterem kardeşim. Gün geçtikçe çığ gibi büyüyordu. İnsanlar akın akın İslamiyet'e giriyorlardı. İslam dinini kabul ediyorlardı. Ve Yahudiler bu durumu hazmedemiyorlardı.
Bu durumu hazmedemeyen bir tane Yahudi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kötülüğünü istedi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ölümünü istedi. Bir Yahudi Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme büyü yaptı muhterem kardeşim. Kaynaklarımızda mevcuttur. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kendisine yapılan bu büyünün etkisinden dolayı üç gün boyunca hasta yatağından kalkamadı. Tabipler geldi yanına, doktorlar geldi fakat hiçbir şekilde hastalığının sebebini bulamadılar. Üçüncü günün sonunda Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin yanına Cebrail aleyhisselam geldi. Dedi ki ya Resulallah, bir Yahudi bir ok yayının ucuna, hani ok var ya muhterem kardeşim, ok yayının ucuna, ok yayının köşesine on bir defa düğüm atarak sizin adınıza büyü yaptı dedi. Sen bundan dolayı bu şekilde rahatsızsın. Sen bundan dolayı bu şekilde hastalık içerisindesin dedi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Cebrail aleyhisselama dedi ki ey Cebrail, ben bundan nasıl kurtulacağım? Yani bu durumda senin bana yardım etmen lazım dedi. Cebrail aleyhisselam dedi ki <clears throat> ya Resulallah, bu büyüyü yapan Yahudi o ok yayını falanca yerde bulunan bir kuyunun dibine sakladı. Dedi, o kuyunun yerini belirtti Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de muhterem kardeşlerim Hazreti Talha Efendimiz'i ve Hazreti Ali Efendimiz'i o kuyunun bulunduğu bölgeye gönderdi. Dedi ki falanca yerde bir kuyu var. Gidin o kuyunun içine girin, benim adıma büyü yapılmış dedi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Onu çıkarın derhal bana getirin dedi. Hazreti Talha Efendimiz ve Hazreti Ali Efendimiz derhal gittiler. O kuyunun bulunduğu bölgeye vardılar. Kuyuyu buldular. Kuyunun içine girip o ok yayını çıkardılar muhterem kardeşim. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme yapılan büyüyü çıkardılar. Ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yanına getirdiler. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Cebrail aleyhisselama dedi ki ey Cebrail, ben bunu ne yapacağım? Bunu nasıl çözeceğim dedi yani. Senin bu konuda da bana yardım etmen lazım dedi. Cebrail aleyhisselam dedi ki ya Resulallah, bu büyünün etkisinden kurtulabilmek için, bu düğümleri çözebilmek için Allah azze ve celle sana on bir tane ayeti kerime indirdi. Bu on bir tane ayeti kerimeyi okuyacaksın. on bir tane ayeti kerimenin her birini okuduğunda, her bir ayeti kerimeyi okuduğunda bir tane düğümü çözeceksin dedi. Ve Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem okumaya başladı muhterem kardeşim. Dedi ki Kul e'udhu bi rabbil felak. Dedi, bir düğümü çözdü. Min şerri ma halak. Dedi, ikinci düğümü çözdü.
Ve min şerri gâsikin izâ vekab ve min şerrin neffâthâti fil ukad ve min şerri hasidin izâ hased dedi. Beş tane düğümü çözdü Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Ve daha sonra altı tane düğüm kaldı. Altı tane düğümün çözülmesi için de Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem okumaya devam etti. Dedi ki Kul a'udhu bi rabbin nas. Dedi bir düğümü çözdü. Melikin nas, ilahin nas, min şerril vesvesil hannas, ellezî yuvesvisu fî sudurin nas, minel cinneti ven nas dedi ve on bir ayetin on birini okuyarak muhterem kardeşim on bir tane yapılan düğümün hepsini çözdü. Ve Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem o on bir tane düğümü çözdükten sonra sağlığına kavuştu, rahatına kavuştu. O büyünün etkisi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den kalktı muhterem kardeşim. E buyurun size çözüm. Buyurun size nebevi bir formül muhterem kardeşim. Öyle üfürükçülere gitmeye hiç gerek yok. Büyücülere gitmeye hiç gerek yok. Tedavi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin buyurduğu üzere bu şekildir muhterem kardeşim. Eğer bir büyüye maruz kalmışsan, sana bir büyü yapılmışsa oluyor, olmuştur belki de. İlla ki sizler de şahit olmuşsunuzdur. Zaten şu an günümüzde peynir ekmek gibi yapılan bir mesele. Biri birine kızıyor, biri birinin yuvasının dağılmasını istiyor. Hemen bir büyücüye gidiyor, yatırıyor parayı, hemen yaptırıyor büyüyü muhterem kardeşim. Böyle bir şeyle karşı karşıya kaldığında yeter ki kalbini vererek oku Nas ve Felak surelerini. Yeter ki karşılığını Allah'tan bekleyerek oku Nas ve Felak surelerini. Yeter ki kalbinden gelsin, samimi olarak oku muhterem kardeşim. Vallahi de billahi de bu Nas ve Felak suresi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin üzerinden büyüyü nasıl kaldırmışsa, bize yapılan bir büyü varsa o büyüyü de kaldıracaktır muhterem kardeşim. Etki etmeyecek olsa Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin üzerinde etki etmezdi. Zaten şunu belirtmek istiyorum. Nas ve Felak surelerinin iniş sebeplerinden bir tanesi de budur. Bu da bizim için birer formüldür muhterem kardeşim. Bu da bizler için birer örnektir. Böyle bir şeyle karşı karşıya kaldığımızda Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin bu formülünü inanarak, kalpten gelerek, karşılığını Allah Azze ve Celle'den bekleyerek uygulayalım inşallah muhterem kardeşlerim. <clears throat> Dedim ya insanoğluyuz. Yarın ne olacağı, yarın başımıza ne geleceği bellisiz. Böyle bir durum ile karşı karşıya kaldığımızda bu Nas ve Felak surelerinin üzerine muhterem kardeşlerim bir de Ayetel Kürsi eklememizde de çok aşırı derecede fayda vardır. Ayetel Kürsi muhterem kardeşlerim. Ayetel Kürsi tabiri caizse insan oğlunu koruyan muhafız asker gibidir. Sabah akşam uyumadan dinlenmeden yedi yirmi dört insan oğlunu koruyan muhafız bir asker gibidir. Teşbihte hata olmaz.
Bu konu hakkında buyurulan iki tane hadisi şerifi paylaşıp sohbetimi kapatayım inşallah. Buyuruyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Her kim farz namazından sonra bir tane ayetel kürsi okursa, çok iyi dinleyelim. Her kim bir farz namazından sonra bir tane ayetel kürsi okursa, o kimse diğer bir namazın vaktine kadar, diğer bir vakte kadar Allah Azze ve Celle'nin koruması altındadır. Sen Allah Azze ve Celle'nin koruması altında olduktan sonra gerekirse dünyanın bütün büyücüleri toplansın, gerekirse dünyanın bütün papazları toplansın, bütün Yahudileri toplansın. En etkili büyüyü yapsınlar muhterem kardeşim. Vallahi de billahi de tallahi de kılına dahi zarar veremezler. Sen Allah Azze ve Celle'nin koruması altında olduktan sonra hiçbir şekilde senin kılına dahi zarar veremezler. Allah Azze ve Celle'nin koruması altında olmanın formülü de budur. Her bir farz namazından sonra bir ayetel kürsi okumaktır muhterem kardeşim. Diğer bir namaz vaktine kadar Allah Azze ve Celle'nin koruması altındasın inşallah. Bunu unutmayalım. Bu aklımızın bir köşesine kalsın inşallah. Ve bir hadis-i şerif daha. Bu ayet-i kerimenin nasıl böyle insanı koruduğu hakkında buyurulan bir hadis-i şerif. Onu da sizlerle şu şekilde paylaşayım inşallah. Buyuruyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, ayetel kürsi okunan bir eve kırk gün boyunca ne bir büyücü kadın ne de bir büyücü erkek giremez. Böyle bir kuşkun var ise, birilerinden şüpheleniyorsan muhterem kardeşim, buyur sana korunma duası, yani buyur sana korunma ayeti. kırk gün boyunca Allah Azze ve Celle o büyücü kadının, her kimse artık o büyücü erkeğin senin evine yaklaşmana izin vermez. Nasıl ki evden çıkıyorken böyle alttan üstten kapıları kilitliyorsak muhterem kardeşim, uhrevi olarak da manevi olarak da Allah Azze ve Celle'nin ayet-i kerimeleriyle koruma, koruma altına alalım inşallah. Ha, bu sadece kırk günde bir defa okuyacağımız anlamına gelmiyor. Evimizden çıkıyorken, evimize giriyorken, gece yatıyorken, sabah kalktığımızda aynı şekil bunu okumanın faydası çok büyüktür muhterem kardeşim. Allah'ın izniyle hiçbir şekilde zarar bizlere dokunamaz. Allah'ın izniyle hiçbir şekilde bir büyücü, bir kahin, bir şerli insanın şerri hiçbir şekilde bizlere dokunamaz muhterem kardeşlerim. Allah Azze ve Celle bizleri muhafaza eylesin. Allah Azze ve Celle ayet-i kerimelerle korunan kullarından eylesin inşallah. Allah Azze ve Celle bizleri her türlü kötülüğe karşı, gerek maddi gerek manevi, her türlü kötülüğe karşı kendisinin koruması altında olan kullarından eylesin.